Ben Kumluca Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Mustafa Çetin. Bu geçtiğimiz pandemi döneminde Türk çiftçisi üzerine düşeni yapmakta ve üretime devam etmektedir. Yalnız kışın ürettiğimiz ürünlerle alakalı, konuyla alakalı alakasız insanların konuşması bizi çok üzmektedir. Bakın şu anda sera şartlarında hava sıcaklığı otuz derecedir. Yaz aylarında üretilen domates neyse kış aylarında biz de aynısını aynı kalitede üretiyoruz. Neden? Çünkü bölgemiz mikroklima özelliğinden dolayı sıcak bölge. Yazın bu bölgede domates üretilemiyor. Onun için lütfen karalama kampanyaları düzenleyen doktorlara, sporculara kesinlikle izin vermeyelim. Bunu devlet yetkililerini göreve çağırıyorum bu konuyla alakalı. Evet, şimdi bir konu daha söyleyeceğim. Bugün on altı Ocak iki bin yirmi bir. Domates fiyatı Kumluca'da bir buçuk iki lira. İstanbul'da on iki on dört lira. Bu üretenin de tüketenin de belini bükmektedir. Burada üretenin maliyeti üç lirayı bulmakta ve üreten şu anda satarken zarar etmektedir. Tüketenin de belini bükmekte. On iki on dört liraya domates tüketmede kolay değildir. Kumluca Tarımsal Kalkınma Kooperatifi başta olmak üzere yerel kooperatifleri destekleyelim. Yerel kooperatifleri destekleyelim ki arada aracılıkla parayı götüren, çok büyük kar elde, elde edenleri aradan kaldırarak lütfen tarımı sürdürülebilir tarım haline getirelim. Bu konuyla alakalı eğer gerekeni yapmazsak ülke tarımı çıkmaza gitmektedir. Lütfen yetkilileri göreve çağırıyorum. Eğer tarımdaki eksikliklerimizi önemsemezsek, bakın geçmiş yıllarda bir sarımsak krizi yaşamıştık. Sarımsak krizinde ithal getirilen Çin sarımsağının analizlerinde onlarca kimyasal çıkmıştı. Bugün Çin aşısıyla alakalı zihnimizde oluşan tereddütleri biliyorsunuz. Bugün domatesde, biberde, patlıcanda, salatalıkta dışa bağımlı ithal ürün tüketen bir ülke olmak istemiyorsak ülkemize, çiftçimize, ülkemizdeki çiftçimize sahip çıkalım.